Hepinize merhabalar. Bugün Akinator oynuyoruz. Yanımda Sefa arkadaşım var. Sefa.
Ne oldu?
Merhaba de. <laughs> Evet.
Merhaba.
Arkadaşlar ne tutalım? Ne tutalım Sefa?
Sen öbür oynadın.
Einstein neydi?
Sen öbür oynadığında ne tutmuştun?
Einstein mı? Dünyanın en zeki adamı Einstein mı tutalım?
Ay, yok hayır hayır.
Evet onu tutalım.
Hayır ya. Uğurcan Çakır.
Hayır. Einstein.
Hayır ya.
Evet.
Einstein nereli? Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin Amerika mı?
Bilmiyorum.
Karakterin bir mu?
Hayır.
Karakterin Karakterin öldü mü?
Hayır.
Evet. Karakterin biliyor musun?
Evet.
Evet.
Biliyor biliyor.
Karakterin dil çıkarma ile ünlü mü? Yok. Evet ünlü ünlü. Karakterin dil çıkarıyor mu?
Einstein bildi.
Yapsın Einstein. Ya başka bir şey aç.
Ne?
Sen öbür yaptığında Ezogelin çorbasını tutmuş.
Nereden? Hı?
İzledim de video.
O eski hesabımda kaldı. Ya rezillik ya.
Ali Mert
Reklam veriyor. Rezillik billah. Şurada video çekiyoruz. Rezillik.
Ya başka bir şey
Ne tutalım?
diyorum ya. Uğurcan Çakır. Ya bak bir dedim ya. Türk mü?
Tamam.
Evet. O karakterin erkek mi? Evet. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide?
Filmde oynadı.
Hayır. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet.
Uğurcan Çakır mıydı?
Evet. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır.
Uğurcan Çakır oynadı.
Karakterin Galatasaray'da oynuyor mu? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır.
Hayır.
<laughs> Karakterin kaleci mi? Evet.
Evet.
Muslera Çakır'ıymış. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin uzun sakalı var mı? Hayır. Karakterin 25 yaşından büyük mü?
Hı.
Herhalde 25 yaşında falan sanırım. Karakterin Galatasaray'da hiç kaleci oldu mu? Lan oldu mu diyor. Kaleci yani. Evet. Evet desene. Evet desene. Evet de. Ya.
Yok.
Zihinsel bir sorun mu var senin? Karakterin erkek kardeşi var mı?
Yok.
Bilmiyorum da. <laughs> Karakterin 20 yaşından küçük mü? Herhalde değil ne diyorsun?
Hayır mı?
Evet evet. Evet diyeceksin ya. Hayır diyor.
<laughs>
Karakterin evlendi mi? Bilmiyorum. Evlenmedi sanırım. Karakterin güçlü elinde.
Gücü elinde mi?
Evet.
Ay ya.
Hay ya havle. Zıtı anlıyor bütün şeyi.
<laughs>
Karakterin bir öğrenci mi? Hayır. Futbolcu diyoruz, öğrenci diyor bize.
Karakter sen.
Galatasaray'da mı oynuyor? Evet. Karakterin boyu 1.90'dan uzun mu?
Onu nereden bilelim?
Herhalde de. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Evet.
Herhalde.
Ya havle herhalde niye diyorsun? Yine gör. Ya niye herhalde diyorsun? Onu herhalde demeyecektin. Beyinsiz.
Hayır. Devam edelim. <laughs> Hayır. Değil mi?
Ne? Ne tutar ki?
Kaç yaşında karakter?
Ha dur.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz hemen.
O zaman karakterin 20 yaşından büyük mü? Evet.
Kaç yaşında karakter?
25 yaşında mı?
Hı hı.
Karakterin 7 mi oynuyor? Hayır. Ya havle ya Resulallah. Hayır.
Kameralar arkasında.
Karakterin küçük kardeşi var mı? Herhalde. Ay bilmiyorum dedim. Karakterin sinir bozucu mu?
Yanlışlıkla bir şey yap.
Hayır. Karakterin kafası kazık mı?
Ne anlatıyorum be de?
Hayır de. Hayır de diyorum. Herhalde değil diyor ya. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin Samsun'da mı oynuyor? Hayır. Biz Galatasaray'da oynuyor diyoruz. Bu nerede oynuyor? Allık'ta mı doğdu?
Bilmiyorum.
Karakterin hiç şampiyonluk yaşadı mı? Evet.
Galatasaray'da yani yapıyorsak illa yaşamıştır.
Hayır. Kanka.
Ne anlatıyorum be de?
Hayır de.
Devam edelim. <laughs>
Karakterin eldiven kullanıyor mu?
Herhalde. Evet.
Evet. Karakterin sakalı mı? Hayır.
Ay. O soruya git. Hayır.
Karakterin ablası var mı? Bilmiyorum. Karakterin 30 yaşından üstün mü? Herhalde de değil. Herhalde değil. Karakterin 1985 mi?
Oo, nerede?
Bilmiyorum.
Hayır.
Karakterin Besel'de... Ne? Besel'de forma giydi mi?
Hayır.
Hayır.
Hiç yabancı takımda oynamadı ki.
Karakterin 7...
Hayır.
Hayır ya. Karakterin Galatasaray'a bağlı mı? Evet. Galatasaray'da oynuyor. Akinator beyinsiz.
Evet.
Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin ayakkabısı kırmızı mı?
Onu nereden bilelim? <laughs> Herhalde mi?
Herhalde. Karakterin hayvanları seviyor mu? Herhalde.
Ya ne anlatıyorum ben de?
Sen bunu hayır de. Beni seçiyorsun.
<laughs> Devam etmeyelim. Kanki sen
Evet. Başka bir şey oynayalım. Bu ne ya?
hangi futbolcuydu?
Ne?
Listede yok. Adı neydi?
Uğurcan Çakır. İsmi? Yeni karakter ekliyor mu Ali? Burada ne yaptı? Alimert Akıncı yaz.
Boş ver. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Açık başka bir şey oynayak.
Hiç. Aklıma bir şey geldi.
Eroni.
Evet. <laughs> Tam da üzerine baktın. Baktın ya. Hayır.
Karakterinin bacakları var mı? <laughs> Herhalde yani.
Oha! <laughs> Veli Veli tanımıyor.
Karakterini seni tanıyor mu? Hayır. Beni tanıyor da yani.
<laughs> Yalancı.
Türk mü? Evet.
Oha! Oha.
Karakterin silah kullanıyor mu?
Herhalde değil.
Hayır.
Hayır değil.
Karakterin ünlü bir şahsı.
Yok.
Ha, Eroni benim. <laughs>
Kaç yaşında?
Yok, hayır ya. Hayır, büyük, küçük küçük.
Küçük mü?
Küçük. Karakterin videoda çıkar mı?
Şu an şey düşünüyor. Neydi? Sertaç abi düşünüyor.
Ne alaka?
Hayır.
Karakter karakterinin yaşam.
Hayır hayır.
Evet tabii.
<laughs> Evet.
Herhalde. <laughs> Dellenme. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet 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 evet. Squid Game atamadı Eroni. Karakterin çok küfür eder mi?
Yani.
Evet desen evet. Karakterin diş teli kullanıyor mu? Tabii yani. Hemen buldu orada. Karakterin Eroni ile bir bağlantısı var. Kendisi adam zaten. Abi.
Vili Vili Vili.
<laughs> Ha, bacağını uzattı.
<laughs> Arkadaşlara da ayıp oluyor. Eroni falan dava açarsa tövbe tövbe. Eroni abi sana diyorum. Bu gerizekalı düşündü. Burada yanımda bir tane Sefa Yıldırım var.
Yo mal.
Ya oğlum küfür etme böyle ya.
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Gerizekalı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Bay bay.